Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Şubat 2021 burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Şubat ayında Jüpiter, Venüs ve Uranüs'le kare açı içinde olacağı için etrafımızda yoğun bir atmosfer hakim olacak. Ayrıca yani buna ek olarak da Plüto da uzun süredir burcunuzda olacağından dolayı hem duygularınız hem de hisleriniz bir ay boyunca ön planda olacak. Yani zevkli olaylar sizi kendine çekecek. Ayrıca hareketlerinize karşı da çok dikkat etmeniz gerekiyor. Hayatınızdaki istediğiniz şeylere, galibiyetlerinize ve ideallerinize biraz daha odaklanmanız gerekiyor. Bu dönemden de çok büyük ilham alacaksınız. Pek çok konuda çok heveslisiniz. Bu nedenle de hani böyle her şey dolu dolu olacağından dolayı yay burçları biraz böyle yavaşlasa iyi olur. Biraz daha olaylara yavaş yavaş girişler yapmaya çalışın. Çünkü gireceğiniz olaylar aslında biraz da böyle illüzyon olabilir. Bunlar biraz sizi yoldan da çıkarabilir. Dikkat etmekte fayda var diyorum. Genel anlamda baktığımızda yay burçları için bu yıl yapmaya karar verdiğiniz her şeyin sizin elinizde olduğunu öngörebiliriz. Özellikle Şubat ayı için. Kimsenin size söyleyeceği hiçbir şey çok gerçek ya da yeterli olmayacak sizin için. Çünkü siz yalnızca söyledikleriniz veya yaptığınız şeylerde kararlı ve ikna olmuş halde devam ediyorsunuz. Bu eylem kendinizi bazı alanlarda böyle kötü etkileyecek olsa da hayatın diğer alanlarında da bir avantaj sunabilir sevgili yaylar. Yine emrinizde ya da altınızda pek, yani istediklerinizi yapacak pek çok insan olacak. Bu bağlamda da pek çok fırsata da sahip olacaksınız. İstediğiniz şeylerin olması anlamında. Yalnız her neye ulaşmak istiyor olursanız olun, bunların hangilerinin faydalı olup sizin için, hangilerinin faydalı olmadığına karar vermek de çok önemli olacak. Potansiyelinize kolayca ulaşmanıza yardımcı olan bir takım doğal yetenekleriniz var. Biliyorsunuz bunları zaten. Kişilik anlamında da oldukça hem yaratıcısınız hem de meraklısınız. Karakteristik özellikleriniz bunlar sizin. Bu ay biraz bunlardan fazla fazla yararlanmanız gerekecek. Eğer bir plan yaptıysanız Şubat ayı içerisinde önceden belirlenmiş bir plansa özellikle bu planı hani hiçbir şey vazgeçiremeyecek bu plandan, size öyle söyleyeyim. Yani bu planı gerçekleştirmek için hemen her şeyi göze alacaksınız. Ayrıca böyle kelimeleriniz ve cümlelerinize çok önem veriyorsunuz. Çok böyle teminatsız sözler vermemeye çalışıyorsunuz. Bu da karşıdaki insanda biraz daha ya da insanlarda daha güven uyandıracak sizler adına yine olumlu bir gelişme. Yay çocuklarına bakacak olursak yıldızlar olumlu bir şekilde etkileyeceği için çocukları özellikle. Eğer çocuklar için umut edilen bir durum varsa bunlar biraz daha böyle gerçekleşmesi kolay, öyle söyleyebilirim size.
Çocukların çalışmalarıyla ilgili pek çok olay ya da işte böyle müfredat dışı etkinlikler yine söz konusuysa bunlarda çocuklar yine çok başarılı olacak. Özellikle de müzik, dans, drama ve benzeri gibi işte güzel sanatlarla ilgili ya da güzel sanatları böyle içeren performans göstermeleri gereken durumlarla ilgili aktivitelerde olan çocuklar varsa çok güzel, çok başarılı bir ayda olduklarını söyleyebilirim. Aşk ve ilişkiler alanına biraz baktığımızda aslında şöyle söylemek lazım. Sosyal hayatınızda özellikle Şubat ayında böyle bir denge bulmanız biraz zor olacak. Verdiğiniz bir takım kararlar var. Bugün bu ay özellikle söyledim size, böyle benim dediğim dedik, ettiğim ettik bir moddasınız. Dolayısıyla verdiğiniz kararlarla o kadar katısınız ve o kadar ilgileniyorsunuz ki biraz arkadaşlarınızı ve ailenizi de bu kararların parçası olduğunu unutacağınız zamanlar olabilir. Biraz da yine inatçı ve saldırgan bir ya da agresif diyeyim, hani saldırmaktan kastım biraz daha böyle agresif bir yapı içerisinde olabilirsiniz bu ay. Sizi rahatsız eden şeyler konusunda da eşinize biraz dürüst olmanız gerekiyor. Yani özellikle ilişkide bir sıkıntı varsa sizin gözlemlediğiniz, bunu aile içinde halledebilirsiniz çünkü. Ayrıca yay burcu çocukları için yine ilişkiler anlamında ailelerle ilgili özellikle siz onları duymak istemediğiniz için bu ay başkalarıyla konuşmak zorunda kalabilirler. Yani çocuklarınıza da bu ay biraz böyle iletişiminize dikkat etmenizi öneriyorum. Yanlış tavsiyeler almamaları adına. Eğitim alanına bakacak olursak pek çok burcun aksine gerçekten eğitimle ilgili çok güzel temalar söz konusu. Eğitimle ilgili her şey hemen hemen çok çok iyi gidecek bu ay. Özellikle dans, müzik, resim, heykel ve diğer güzel sanatlarla ilgili bir takım eğitimlere kayıt olduysanız, performans, yetenek, kabiliyetlerinizi ortaya koyduğunuz bir alanda eğitim alıyorsunuz. Sonuçlar gerçekten mükemmel, öyle söyleyeyim size. Ayrıca gazetecilik ya da işte iletişim becerilerinizi ön planda kullanacağınız bir takım olayların içerisindeyseniz, eğitimlerin içerisindeyseniz de yine başarı size geliyor. Güzellik uzmanları yine yay burcu olanlar gerçekten çok başarılı olacak bu ay, onu söyleyeyim, en azından bir iş sahası olarak. Dahası da yine sınava girecek olan ya da sınav olacak olan bir takım yaylar varsa hedeflerinde ve sınav sonuçlarında da başarılı olacaklar. Aile temasına bakacak olursak yay burçları az önce de söylediğim gibi biraz böyle anlaşmazlıklar var ailede. Biraz o yüzden böyle ev içinde huzur, uyum Bunları sağlamak aslında biraz da size kalmış durumda bu ay. Çünkü insanlara karşı biraz katı davranıyorsunuz. İlaveten hedefleriniz ya da istekleriniz konusunda o kadar kararlı ve katısınız ki insanları da biraz bu bağlamda yok sayabilirsiniz. Yani en azından onların görüşleri ve fikirlerini. Aranız biraz limoni olabilir böyle hayatınızdaki insanlarla. Ama düzeltmek de sizin elinizde. Yani nasıl arzu ediyorsunuz ilişki şeklinde öyle ilerleyecek aslında. Sağlık alanında da yine mükemmel olduğunu söyleyebilirim pek çok etkinin. Sadece biraz egzersiz ve diyet yaparsanız ay biraz daha güvenli şekilde geçecektir. Önümüzdeki ay seyahat planlarınızı, yani Mart ayında biraz daha seyahat planlarınızı hayata geçirmek daha iyi bir karar olacak. Hani seyahat alanına baktığımda biraz böyle seyahat alanında sıkıntılar olabilir çünkü. Eğer ertelenebilecek bir şey varsa erteleyin derim. Çünkü bir takım zorluklarla ya da işte olumsuzluklarla karşılaşabilirsiniz. Mümkünse Mart'a falan erteleyin. Şubat ayında çok böyle yolculukları ben size tavsiye etmiyorum. Kariyer alanındaysa bu ay çok da fazla böyle kariyere odaklı değilsiniz aslında. Kariyer gelişiminizi genişletmek için başkalarından biraz daha bir şeyleri öğrenmeye hazır olacağınız bir ay. Profesyonellik zaten sizin için çok önemli. Bu nedenle sırf kendilerini sundukları için herhangi bir yatırıma da böyle aceleyle giriş yapmıyorsunuz ki bu çok iyi. Karakter olarak biraz daha böyle kritik kariyer kararları veren bir burç, yay burcu. Bunda da biraz daha böyle mantıklı, bilgece davranacaklar bu ay. Genel olarak bakacak olursak yazma, seyahat, iletişim, kariyer iletişimi için size itici güç sağlayacak. Sezgisel olarak fikirlerinize güvenmenizi öneriyorum bu ay özellikle. İyi bir takım datalarla ya da verilerle birleştiğinde ön sezileriniz çünkü pek çok diğer şeyi geride bırakabilir. Liderlik anlamında size biraz daha fırsat sağlayabilir. Ön sezilerinize bu ay biraz daha fazlaca güvenin derim. Doğa sporlarından hoşlanıyorsanız enerjiniz doğaya geri dönmek için bu ay çok güzel. Yani böyle gerçekten gerçekten çok senkronize. Dolayısıyla biraz daha bu ay belki doğa sporu yapmalısınız. Yine takım sporları veya işte grup fitness dersleri de challenge anlamında böyle sizi motive edebilir. Kısacası biraz böyle aktif kalmak sizin enerjinizi bu ay biraz daha artıracak. Öte yandan romantik bir ilişkideki tereddütleriniz daha önce yaşadığınız kötü deneyimlerinizin sonucunda olabilir sevgili yaylar. Çok ön yargıyla yaklaşmamanızı öneriyorum sizlere. Ayın 7'si geldiğinde özellikle sizin bu halihazırda var olan günlük programlarınızı biraz daha böyle sizi ön plana alacak şekilde düzenleyebilirsiniz. Yani belki bir topluluk önünde konuşma ya da bir sunum yapma, bir şeyleri sunma, prezente etme gibi bir durum söz konusu olabilir. Ve bunu sunmak için de farklı şeyler, farklı metotlar deneyebilirsiniz. Bunun sonuçları çok güzel etkileyecek sizi.
Bunun haricinde sevginin ya da ilginin size akmasına, size doğru gelmesine izin vermeniz gereken bir ay. Zaten siz ne kadar böyle karşı taraftan sevgi gelirse o kadar kendinizi güvende ve belki de böyle ilgi odağı şeklinde hissediyorsunuz. Buna biraz izin verin. Çok böyle karşıdaki insanların önüne blokajlar kurmayın, bloklar kurmayın. Çünkü birbirinize gerçekten güvenip güvenmemeniz alanında belki de bir karar aşamasında da olabilirsiniz. Gerçekten o güveni inşa etmişseniz ilişkinizi de bir üst aşamaya taşıma kararı da alabilirsiniz. Yeter ki size karşıdaki insanın ulaşmasına izin verin. Bu ay eğer konferansları planlayabilirseniz ya da işte böyle bir sunumlar vesaireler planlayabilirseniz, toplantılar yapacaksanız ya da bir takım atölye çalışmaları yapacaksanız gerçekten sonuçları beklediğinizden de iyi olabilir. Eğer böyle bir günceniz yoksa, planınız yoksa da gerekirse bu aya bunları planlamaya çalışın. Çünkü her ne hedefliyorsanız bu bağlamda özellikle bunları elde edeceksiniz. Ayrıca teknolojik alanda da, yani bilgisayarınızı revize etmek, ne bileyim işte bir üst modele satın almak ya da yeni bir proje geliştirmek ya da kariyer seçeneklerinizi geliştirmek için de yine bir takım teknolojik cihazları kullanabilirsiniz. Teknolojik aletleri kullanabilirsiniz. Bu arada ayın 22'sinde işvereniniz varsa, yani bir yerde çalışıyorsanız işvereninizin beklentilerine dikkat edin. Çünkü bir tür eksiklik ya da aksilik gibi bir şeyler söz konusu olabilir. Bu da işvereninizin gözüne batabilir. Aksine bu ay biraz ışığınızın parlamasına izin vermenizin zamanı. O yüzden biraz daha böyle işlerinizde dikkatli olun derim. Bununla birlikte bir takım teklifleri yaparken işle ilgili iyi eleyip sık dokuyun düşüncelerinizi ve projelerinizi. Bu kafa dağınıklığı bunlara da yansıyabilir çünkü. Bir konuda yetersiz kalmak yine eksiklik olarak görülebilir. Yani aslında yetersiz şey değilsiniz, yetersiz değilsiniz ama öyle de görünebilirsiniz. O yüzden hani nasıl göründüğünüze biraz dikkat edin. Yanlış anlaşılmasın yaptıklarınız, özetle öyle söyleyeyim. Farklı görülebilir çünkü. Evet, tekrar şöyle bir genel uzaktan bakacak olursak da sevgili yaylar. Güneş nereye? Sizin 3. evinize geçiyor. Bu biraz daha böyle hareketliliğin olduğu bir ev zaten. İşte aktiviteler, etkinlikler ya da işte proje listeleri falan filan, bunlar böyle bayağı bir vaktinizi alacak. Ayrıca 3. evin kuralları böyle seyahat, maceralar, yeni şeyler denemenizi isteyebilir ama hani her ne kadar bu planları yaparsanız da bu ay biraz ötelemenizi zaten söylemiştim. Ayrıca Güneş'in bu eve geçişi biraz iletişim Sektörüne de odaklanmanızı sağlıyor. Daha fazla sohbet edebilirsiniz. İnsanları daha fazla böyle bolca görebilirsiniz. Hani belki kısıtlamalar dolayısıyla yüz yüze direkt görüşemeseniz de teknolojik bir takım cihazlar ve aplikasyonlar sayesinde insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Ayrıca daha etkili, daha üretken olmak için de kişisel iletişim tarzınızı geliştirme ile ilgili bir takım fırsatlar da karşınıza gelebilir sevgili yaylar. Yine bilgi paylaşımı içeren yazılar ya da bunların düzenlenmesi, yayınlanması ve yeni projelerin belki de geliştirilmesine odaklanabilirsiniz. Hali hazırda da devam eden projeleri düzenlemek, bunlar üzerinde yeniden çalışmak veya bunları bitirmek için de çok güzel bir aydayız. İletişim cihazlarınızı ve ulaşım yöntemlerinizi yükseltmeniz gerekiyorsa az önce de söylediğim gibi yeni cihazlar bakabilirsiniz ama bunu böyle Merkür gerilemesindeyken çok yapmayın. Yanlış sonuçlar oluşabilir. Yine kardeşlerinizi, kuzenleri, teyzeleri ya da amcaları, yani böyle yakın akrabaları içeren bir takım konular yine gündeminize gelebilir. Bu akrabalardan biriyle de böyle çok kayda değer bir iletişim kurarsanız şaşırmayın. Veya onlardan biri ya da daha fazlasını böyle kontrol etme isteğiniz varsa bu dürtüyü takip etmek oldukça zamanında yapılan bir şey olabilir. Çünkü o kişiye yardımı olabilir sizin olaylara müdahale etmeniz. Bunu hemen hemen bütün burçlara söylüyorum bu arada arkadaşlar. Ocağın ortasından beri Merkür geri hareketindeydi. Bu ayda da öyle. Bu nedenle biraz böyle ayarlanmış gibi görünen şeyleri biraz daha tekrar sorgulama ihtiyacı içerisinde olabilirsiniz. Yine plan değişiklikleri, iletişimde sıkıntılar, kafa karışıklığı ve belirsizlikler, geçmişten gelen bir takım patlamalar, bitmemiş işlerin tamamlanması gibi durumlar önünüze gelebilir sevgili yaylar, ama bunları yine ne yapıyoruz? Kolaylıkla aşmaya çalışıyoruz. Sadece bu ay neye dikkat ediyorsunuz? Pek çok şey zaten sizin için çok çok iyi gelişecek. Çünkü gezegen hareketleri de böyle güzel etkiliyor sizi ama çok böyle katı kuralcı davranırsanız biraz sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Biraz yavaştan almanızı öneriyorum. Evet sevgili yaylar, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı ne yapmıyorsunuz, unutmuyorsunuz. Şubat ayı burç yorumlarımız bu kadar. Mart ayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın diyorum.